Merhabalar. Fotoğraf eğitim serimizin 9. bölümünde fotoğraf makinelerinin yardımcı ekipmanları hakkında konuşacağız. Fotoğraflar her ne kadar günümüzde cep telefonlarıyla anlık çektiğimiz basit görüntülerden oluşsa da, başarılı fotoğraflar oluşturmak için profesyonel fotoğraf makinelerine ve yardımcı ekipmanlara ihtiyacımız var. Kaliteli fotoğraflar gerçekten emek ister. Profesyonel fotoğrafçıların çektikleri 100 fotoğraf varsa belki bu karelerin içerisinden 10 tanesi gerçekten kaliteli ve kullanılabilir düzeyde olur. Gelelim yardımcı ekipmanlara. Tripod ve monopod. Fotoğraf makinesiyle bazı durumlarda yapılan çekimlerde makineyi sabitlemek gerekir. Üç ayakta denilen tripod, metal veya sağlam plastikten üretilmiş, fotoğraf makinesinin sabit kalmasını sağlayan hareketli ekipmandır. Özellikle düşük enstantane hızları gerektiren çekimlerde fotoğrafların flu çıkmaması için tripod kullanmak şarttır. Gece gökyüzü yıldız çekimleri, uzun pozlama fotoğraflar, pannik takip fotoğrafları ve ışığın az olduğu ortamlardaki çekimlerde tripod kullanmak gerekir. Monopodsa tıpkı tripod gibi fotoğraf makinesinin titreşimini azaltmak için kullanılan tek ayaktan oluşan sabitleme ekipmanıdır. Tripod'dan farkı tek başına ayakta duramaz, bir şekilde desteklenerek kullanılabilir. Filtreler. Objektiflerimizin önüne taktığımız fotoğraf filtrelerini bir önceki bölümümüzde detaylıca anlatmıştık. Polarize, ND, UV gibi çeşitleri bulunan filtreler hakkında detaylı bilgi edinmek için yukarıda kartlar bölümünde bulunan bağlantıya tıklayabilirsiniz. Uzaktan kumanda ve timer. Uzun süren fotoğraf çekimlerinde sürekli deklanşöre basma zorunluluğunu ortadan kaldırmak için ve uzun pozlama fotoğraf çekimleri gibi titreşimin tamamen engellenmesi gereken çekimlerde fotoğraf makinesini uzaktan kontrol etmek için kullanılan aparattır. Aynı zamanda timelapse çekimler gibi fotoğraflardan hareketin oluşturulduğu özel çekimlerde binlerce sayıdaki fotoğrafı tek tuşla ayarlamak için kullanılır. Özellikle Star Trail yani yıldız hareketi çekimlerinde fotoğraf makinesinin pulp modunu bu uzaktan kumanda sistemleri olmadan kontrol etmek zordur. Profesyonel fotoğrafçıların çantasında bulunması gereken önemli ekipmanlardandır. Batarya grip. Bu ekipman, cep telefonlarımızda kullandığımız power bank benzeri fotoğraf makinemize yedek enerji sağlayan bir nevi ikinci bir batarya kutusudur. Marka ve modele göre özel olarak üretilip makinenin alt kısmına vida bağlantısıyla monte edilirler. Marka ve modele göre özel olarak üretilir ve makinenin alt kısmına vida bağlantısıyla monte edilir. İçerisine bir veya iki tane yedek batarya takılarak kullanılan bu sistemler, düğün çekimleri gibi uzun süren çekimlerde batarya bitmesinin önüne geçmek için kullanılır. Aynı zamanda bu ekipmanın üzerinde ergonomik kullanım açısından ikinci bir ayar kadranı ve deklanşör düğmesi bulunur. Daha çok aynalı sistem büyük gövdeli fotoğraf makinelerinde kullanılır.
Tepe flaşı, harici flaş aparatı. Çoğu üst düzey fotoğraf makinelerinde dahili bir flaş sistemi bulunmaz. Bu tür fotoğraf makinelerinin tepesine harici bir tepe flaşı takarak kullanmak gerekir. Bu sebeple çeşitli özelliklerde üretilen flaşlar, gece çekimlerinde ve estetik ışık oyunları oluşturmak için haricen satın alınıp kullanılabilirler. Aynı şekilde büyük para flaş sistemleriyle fotoğraf stüdyolarında yapılan çekimlerde yine makinenin üst kızak yuvasına para flaş tetikleme kumandası haricen bağlanarak çekimler gerçekleştirilir. Telekonverter ve adaptör sistemleri. Telekonverterler normal standart objektifinizi dar açı zoom objektifine dönüştürmek için kullanılan ara bağlantı aparatıdır. Bu parça sayesinde geniş açılı objektifinizi uzak çekimler yapmak için büyük bir objektife yeni bir objektif satın almadan daha ucuz maliyetli bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Örnek olarak standart 50 mm bir objektife 2x bir telekonverter takarak bu objektifi 100 mm'ye çıkartabilirsiniz. Adaptör sistemleri, gelişen teknolojiyle birlikte ortaya çıkan yeni nesil fotoğraf makineleri ve objektiflerin uyumluluk sorunlarını gidermek için kullanılan bir ara bağlantı parçasıdır. Aynı markaların dahi objektif ve fotoğraf makineleri arasında yaşanan uyumsuzlukları gidermek için kullanılır. Örnek olarak aynalı sistem bir objektifi aynasız sistemli bir fotoğraf makinesine takmak için kullanılır. Bugünlük de fotoğraf eğitim serimizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Burada olduğun için teşekkürler.